Selamlar. Bugün diyetimin 28. gününü tamamladım. Farklı bir kalem bulduğum için ona tik atıyorum. Bugün diyetisyen. Otobüs ani fren yapınca benim sulukta yerden yere attı kendini, maalesef kırıldı. Neyse ki kız kardeşime vereceğim. Burada gergin bir bekleyişle göz gözdeyiz belalımla. Tatilde olduğum için çok kilo verebileceğimi düşünmüyordum. Fakat 2,5 kilo yakın vermişim. 28 günde yaklaşık 8 kilo vermişim ve bunun neredeyse 5,5 kilosu yağdan, mükemmel bir sonuç. Fakat erkek arkadaşımla iddiaya girdiğimiz için yenildim. 1 kilo farkla yenildim maalesef ve burada 100 lirayı ona vermek zorundayım. İçimden al hayrını gör de demek gelmiyor ama yapacak bir şey yok. Afiyet olsun şimdiden yiyeceğim paralar. O da dedi ki 100 liranın üzerine bir 100 lira daha koyar, Aspava'da midemi, karnımı, gönlümü doyururum dedi. 2,5 kilo yağdan vermişim ama gözüme bakıta bakıta beytileri, yemekleri, kebapları hepsini gömdü. Ama olsun, afiyet olsun paşama. Ben de bir tane salata yedim. Otobüs yolculuğum olduğu için akşam yemeğini birazcık geçiştirmeye çalıştım. Ve lif yedim ama içeriği biraz karışık bence. 100 günlük challenge için beni takip edin.